Veremiyor. Bugün aramızda devlet su işlerinde emekli hidrolog Kazım Akın hocamız Adıyaman'ın susuzluk sorunu kısa vadeli de olsa çözülmesi için önemli açıklamalarda bulunacaktır.
Kazım Akın, sizi saygıyla selamlıyorum. Çözüm önerilerimiz şöyle olabilir. Kaynak sularının etrafında sondaj çalışması yapılması gerekiyor. Adıyaman çevremizde göletlerimiz var, Atatürk Barajı var. Oradan su sağlayabiliriz. Mevsimi kuraklık geçtiğini bunu herkes biliyor. Yani
Hocam şu an kısa vadeli de olsa giderilmesi için Atatürk Barajı'nda su mu getirilmeli yoksa sondajlar mı açılmalı?
Kaynak etrafında sondajların vurulması daha sağlıklı olur. Çünkü aynı kaynaktan geliyor. Atatürk Barajı'nda alternatif olabilir. Gombiken Barajı'nda alternatif olabilir. Koçali Barajı'nda alternatif olabilir. Buralardan suyu sağlarsak halkımız susuz kalmaz.
Evet. Kısa vadeli de olsa şu an 50 derecelik Adıyaman'ın kavurucu yaz sıcaklıklarında temel ihtiyaçlarımızı gideremiyoruz. Hele ki susuzlukla mücadele ediyoruz. Bunun için kısa vadeli de olsa hocamızın dediği gibi devlet su işlerinde emekli ve hidrolog hocamızın dediği gibi kaynaklarda da olsa sondaj vurulması gerekiyor. Evlere bu şekilde su takviyesi yapılır. Burada yetkililere duyuruluyoruz.